Gumball, o DVD'yi bugün geri götürmeyi unutma yoksa ceza alırım. sen götüremez misin? Arabası olan sensin. Trendeki timsahları 72 kere izleyen de sensin. Ah, ama teknik olarak filmi kendi paranla kiraladım. Çocuklarımı beslemek için kazandığım parayla. Yapmaya karar verdiğin çocuklar. <laughs> tamam, sorun değil anne, ben götürürüm. çok naziksin tatlım. Pantolon giymeyi de unutma. Hoşça kal. Ah. David. Şu DVD'yi gördün mü? Darwin, ne yapıyorsun sen? Pizza kesiciyi kullanıyorum. O bir pizza kesici değil, bir DVD. Ver şunu bana. Ah, bu şeylere gerçekten çok dikkat etmen gerekiyor. En ufak çizikte mahvolurlar. Sonsuza ne... Aa, bambol. Sus sus. Dikkatsizliğinden bıktım artık Darwin. Bu disk lazer teknolojisi kullanıyor. Ona saygılı davranmalısın. Anlıyor musun beni? Ama süngerin yanlış tarafını kullanıyorsun. Aa! yapacağız şimdi? Aa. Cezamızı kabullenip annemize söyleyelim ha, mi? Saçmalama. Çok daha iyi bir fikrim var. İşte. Kartondan her şeyi yapabilirsin ve kimse farkı anlayamaz. Gerçekten mi? Sanki bu biraz belli. Öyle diyorsun ama üç hafta önce pantolonumu kaybettim ve hala kimse fark etmedi. Ama bu yürüyüşe herkes fark etti. Sahi mı? Uzay elbisesiyle tuvalete girmiş gibisin. Hmm, ne sevimli bir köpek. Olamaz. Lazer videodan mektup var. Ne ol boşu. Diğerlerinin yanına koy. Hayır bu kırmızı. Acil demek. Darfı mı kırmızı yazılar mı? Kırmızı zarf kırmızı yazılar. Aslında okuması çok zor. DVD için 25 dolar ödeyin diyor. Hı? Ne yapacağız? Cezamızı kabul edip anneme mi söyleyelim? Hayır hayır. Ee, bunu düşünmek için biraz bana zaman tanı. Ah. Ee? Olamaz. Yine lazer videodan mektuplar. Başımız büyük belada. Annem gelmeden bunları hemen saklamak zorundayız. Alo. Tatlım başınız belada mı? Çünkü annelik hislerim zil çalıyor. Belanın kokusunu alırım. Ay ben, Hayır hayır biz çok iyi sorun yok. Hoşça kal. Yalan mı söylüyorsun? <laughs> Tabii ki hayır anne. Evet yalan söylüyorsun. Hemen eve geliyorum. Anne eve geliyor. Şimdi. Biliyordum, Başınız büyük belada. Anne bizi fena yapmadan önce nazar videoya ulaşmamız gerek. Mektupları durdur. Mektupları durdur. Ya, Ortaya çıkmanızın zamanı gelmişti. Herhalde paramı getirdiniz. Daha iyisi, Larry. DVD getirdik. Gerçek mi diye kontrol etmeme izin verirsiniz herhalde. Geçen seferki bir karton parçasıydı. Heh, al da bak. Trendeki timsahlar. Olamaz. Bu trende

Beş saniye daha uzun ve kasttaki her isim ikinizden biri. Kasta başkalarını da ekleyelim demiştim. Ne yani onlar mı övülseydi? Bunu kabul etmem mümkün değil. Gerçek DVD'yi hemen vermelisiniz. Ah, Veremeyiz! <laughs> e bize kesmek için kullandık. Sonra sindirin yanlış tarafına yedik ve çöpe ütücüye attık. Lütfen anne anne bize söylemeyin. Ben zaten... DVD ne kadar Larry? Yirmi beş dolar. Ne? 25 dolar için mi işten çıkıp bir köpekle mahallede sizi kovaladım? Ama sana söylemeye korkuyordum. Ah sizi şapşallar. Hiçbir şey sizi sevmeme engelleyemez. Gelin buraya. <laughs> Şimdi parasını ödeyelim. Gördün mü Darwin? Her zaman gerçeği söyleyip cezanı kabullenmelisin. <laughs> Dağ!